Consult and Productions. You understand? Deep Pala. This is how we drop in it, Turkish style. Yeah, yeah. Biri yetmez, ikincisi olsun. iki yetmez, üçüncüsü olsun. Hepsi de bile bile gelir eğlence. Oh, yarın partisi bu ortam kopar. Go gang gang. Etek altı sulu ve de mutlu. Yeşilimi ver, kafam güzel olsun. Yedi buçuk insanı kapak olsun. Harcama dinle, kalçana çalkala. Vaktimi harcama, pili parçala. Gece bitmez, bitse de ben bitmem. Anladın mı? Beni vurun suçluyum ben. Çelelele prangalarla balık alamam ben. Beni vurun suçluyum ben. Çelelele prangalarla balık alamam ben. Eyo hey. e eyo piyasaya haber verin eyo eyo. Kaldır belleri beni takip edin eyo eyo. Enerjiye geri verin eyo eyo. Sarmanışın balık aldı gelin eyo Alın. Üçü yetmez, dördüncüsü olsun. Dört yetmez, beşincisi gelsin. Kim bilir belki de derdimi kesmez. Yine denemek gelir, şimdi herkes açlayıp parkte kalitey görsün. Oh, oh, oh. Yeşilimi ver zaman hemen vursun. Balın yok, kelince olsun. Maksat gecenin tadını çıkarma, şansın varsa sıradaki sensin. Herkes gelsin, tek tek bendeki istek. Oh, bir tanesin oh. Beni vurun suçluyum ben. La la balık alamam ben. Beni vurun suçluyum ben Çelim çelerler pangalarla balık alınmam ben Eyo eyo piyasaya haber verin Eyo eyo kaldırıp elleri beni takip edin Eyo eyo enerjiyi geri verin Eyo eyo sarman için bana kâğıdı gelin Eyo eyo piyasaya haber verin Eyo eyo kaldırıp elleri beni takip edin Eyo eyo enerjiyi geri verin Eyo eyo sarman için bana kâğıdı gelin Parti bitti duman altı bugün yine yoruldum Tamam dedim bırak yeter dedim Ey bu gecenin de sonuna geldik oh, oh, oh. Hey, Şarkı bitti vakit yine doldu Benden bu kadar yoluma koyuldum Sen kal dedim elveda dedim Sade de geldik gel, fendi, sana bay bay dedim Beni vurun suçluyum ben Çelelele prangalarla balık alamam ben Beni vurun suçluyum ben Çelelele prangalarla balık alamam ben Eyo eyo piyasaya haber verin eyo